Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş sabah namazında vatandaşlarla bir araya gelerek şehit Mehmetçikler için dua etti.
Şehade huve'r-rahmanir-rahim.
Sabah namazını kıldıran ve Kur'an-ı Kerim okuyan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, namaz sonrası yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Sabah namazımızı birlikte eda ettik. Birlikte rüku ettik, secde ettik, tesbihat getirdik, zikir yaptık. Allah kabul etsin. İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevabı vatanımızın içinde ve sınırlarımızın ötesinde düşmanlarla, dahili ve harici düşmanlarla, terör odaklarıyla mücadele ederken fedai can eden tüm şehitlerimizin ruhlarını hediye kabul eyle ya Rabbi. Ruhlarını meleği ferahnak eyle ya Rabbi. Gazilerimize acil şifalar nasip eyle ya Rabbi. Yaralı Mehmetçiklerimize acil şifalar nasip. İlahi ya Rabbi, vatanımızı, milletimizi her türlü kazalardan, belalardan, düşman işgalinden, terör saldırılarından muhafaza eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Şanlı ordumuzu karada, havada, denizde, her yerde ve her zaman mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Milletimizi birbirine düşürmek isteyen dahili ve harici hainlere fırsat verme ya Rabbi. Onların milletimiz için kurmuş oldukları her türlü tuzakları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması, şad olması için, Allah rızası için El Fatiha. Errahmanirrahim.